İyi günler çocuklarım. 3. sınıflar matematik dersindeyiz. Bu dersimizde dörtgen, beşgen, altıgen ve sekizgenin nasıl olduğunu, ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Çok kolay bir konu zaten. Hemen geçiyorum. Emre ile Ezgi var yine. Emre üç kenarı olan üçgenin üç kenarı vardır diyor. Ezgi de kare ve dikdörtgenin ise dört kenarı vardır diyor. Bunu geçen yıllardan da biliyoruz zaten. Şimdi üzerinde durursak daha iyi anlaşılacak. Çok kolay bir konu zaten. Hemen öğrenelim kısmına geldik. Geometrik şekiller kenar sayılarına göre isimlendirilir. Dörtgenlere dört kenarı olduğu için dörtgen. Buralar önemli çocuklar. Bunların altlarını çizdiğim yeri defterimize yazıyoruz. Başlığımızı attıktan sonra. Beşgenlerin beş kenarı olduğu için beşgen denir. Altıgenlerin altı kenarı olduğu için altıgen denir. Sekizgenlerin ise sekiz kenarı olduğu için sekizgen denir diyor. Aşağıdaki geometrik şekilleri de inceleyince daha iyi anlayacaksınız. Hemen bakıyorum. Dörtgen diyor. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. Beşgen diyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı var. Altıgen diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarı var. Onun için altıgen. Sekizgen diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane kenar olduğu için de sekizgen diyoruz. Peki bunu çevremizde buna benzer olan şekiller neler vardır dersek. Mesela bir zarf var. Zarfın kapağını da açtığımızı düşünelim. Beşgen oluyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı var. Altıgen bal arısının bal yaptığı balların petekleri bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, altıgen. Sonra sekizgen var. Mesela dur işareti trafikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra dörtgenin dört kenarı var zaten. Üçgenin de üç kenar olduğunu biliyorsunuz. Buraya geldiğimiz zaman geometrik tahtası ile lastikler veya geometrik şeritlerini kullanarak öğrendiğiniz geometrik şekilleri yapabiliriz diyor. Burada normalde bunlar böyle çivili şekilde ya da böyle yapay şekilde. Burada mesela 4 tane gen var, hemen görüyoruz. Ama bunu ne yapabiliriz? Biraz eğip bükerek bunu daha değişik şekillere dönüştürebiliriz. Veya da burada bir lastik hallettiğimizi düşünelim. Mesela şöyle bakın burası 1, 2, üçgen olmuş oldu. Sonra mesela şurayı şöyle çizip sonra burayı böyle çizip bakın sonra buradan böyle daha sonra böyle çizip burayı da böyle yaparak sekizgenimi elde ettim. Yani bunun üzerinde şekiller yapabilirsiniz. Bu da bir çivili tahta olarak düşün. Üzerine lastik gerilmiş. Bakın burada pek de çok gözükmüyor ama gerilmiş. Burada bir dörtgen oluşturulmuş. Siz burada üçgen oluşturabilirsiniz. Bu lastikle sekizgen oluşturabilirsiniz. Ben bir tanesini size çizeyim. Mesela bir beşgen çizmeye çalışalım. Mesela şöyle yapsak.
Şöyle iki kenarını, sonra şurayı, sonra burayı ve sonra burayı çizersek bakın 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen oluşturabildim. Bu zaten kolay bir konu demiştik. Bir de burada çalışalım kısmı var. Çalışalım kısmında da <coughs> aşağıdaki resimde gördüğünüz geometrik şekillerin isimlerini yazınız diyor. Burada bakın uçurtmayı görüyorum hemen. Uçurtmanın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kenarı olduğunu biliyorum. Altıgen diyorum. Uçurtma altıgen şeklinde böyle yazabilirsiniz. Sonra diğer bir uçurtma bakın dörtgen mesela. Bu uçurtma 1, 2, 3, 4. Uçurtma onun dörtgeni. Pencereyi yazalım hemen. Pencere. Nedir pencere? Dörtgen. Dörtgen dedik. Sonra bakalım kapı dörtgen. Mesela bu çatıyla birlikte ev beşgeni oluşturuyor. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Ev beşgen diyebiliriz. Ve burada bir sürü şekil bulabiliriz. Bakın burası da 1, 2, 3, dörtgen ama yamuk bir dörtgen. Pencereler, kapılar, bunlar hep geometrik şekilleri oluşturuyor. İyi günler diliyorum. Bildirimleri açık tutun. Abone olmayı da unutmayın sevgili çocuklarım.